Yaklaşık bir haftadır köye gelmişim. Kardeşimin yanına ziyarete. Hazır gelmişken çiftlikten süt sipariş ettik kendimize. Ben de kendime biraz otlu peynir yapayım dedim gitmeden önce. Birazdan yapmasına başlayacağım. Yapılışını da çekeceğim. Burada mayalayacağım tencerelerim var. Şimdi ısıtacağım biraz çünkü süt aşırı soğuk. Yani ılık olması lazım mayalanması için.
Bir de açmayı becerirsen.
Kardeşim burada bana yardım ediyor. Evet. <laughs> İkincisini dökme aşamasına geliyoruz. Bu tencereler kaç litre? on var mı?
Var.
Var mı?
Evet. On buçuk.
On buçuk.
On buçuk.
Nerede yazıyor on buçuk?
Yani on litre rahat bir şekilde alıyor.
Bunu da ocağa alıyoruz. Bu tencereyi de ikisi şu an ısınmak için ocağa aldık. Hafif ılık olması lazım çünkü. Şimdi iki tane tencereyi ocağa aldık. Her biri on litre alıyor. beş kilo kaldı geriye. O beş kiloyu da daha sonra yapmaya çalışacağım. Bu da geriye kalan beş kilo. Bunu da köşeye alacağım. Bunu daha sonra tencere boş kaldıktan sonra yapacağım. Evet, şu an iki tane maya var. Bir tanesi Alman mayası. Eczaneden komşunun bu. Komşu almış kendine on euro. Bakalım bunu da deneyeceğiz. Bu da Türk mayası. Türk marketinden aldık. Bunu daha önce denedik. Bu da güzeldi. Bugün bunu deneyeceğiz. Bakalım. Orijinal diyor. Kaliteli bakalım. Yani on euro olduğuna göre bu kutu yüz yirmi beş gram. Deneyeceğiz bakalım. Sonucu göreceğiz. Burada ısı, ısı dengesini kontrol ediyoruz. Parmağımızı yıkadık bu arada. <laughs>
Şu iyi. Bu tamam.
Benim parmağım ojeli olduğu için ben şey yapamadım. Kardeşime yaptırdım.
Sana tamam.
Yok, seni çekmiyorum.
Yok sen tamam de ben de
Ha, tamam.
Diğeri ayarladın mı?
Hı?
Diğerini yap.
Hı hı.
Karış.
Hı hı.
Sizinkiler beğendi mi çiğ köfteyi?
Bizimkiler biri maydanoz var diye yemedi diye dedi. Benim canım istemiyor, Hüseyin'e kaldı. Ben yedim.
Hakan beğenecek mi?
Peynirimizi yaptık. Yani mayaladık. Yatıya bıraktık. <laughs> Bakalım sonucu sonra göreceğiz.